Bugün yanımda şu var. Evet, beni bu adam bıçakladı. Bıçaklıyordu şu anda. Ay! Çekmeye attım valla. Aa, boyun bayağı büyüdü. Bak. Hmm, hadi kadın ya gelsin ya değil mi?
O sırada, o sırada ben ve yardımcım. Arkadaşlar şu anda ben de videodayım.
Evet, Yusuf Talha da videoda.
Arkadaşlar videodayız.
Benim çocuğum kapı çıkartmakla. Kapibara, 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 kapibara. Ay, evimleşmiş kapibara geldi. Kapibara. Puf, ateşiyle yakıyor beni. Lan ben yanmam ki. Çok hoş. Hmm, kim geliyor lan?
Sen de şu anda hepsine tek atacaksın değil mi?
Yok, ben hepsine tek atmıyorum. Ultra mega kapibara. Puf, ölüyorum lan. Kocaman kapibara versin.
Arkadaşlar bu geldi ama tabii ki de bir kepek attı. Ben onu tuttum ve deyip attım. Şimdi kim geliyor?
Hmm.
Ne, ben bunu nasıl yeneyim abi? Zombili geldi. Çi. Beni ele geçirdi. Beş banda attı.
Lan. Merhaba.
Fare geldi. Fare zaten bunu yenemez bence. Zaten fareye tek attı.
Kapibara. Tüm gücümle vurdum. Hay haya haya haya.
Gel lan. Su dalgası yaparak attı onu.
Ya ya.
Ve ondan sonra
Gelin gelsinler, uçarım ay, ona uçamıyor. Kim geliyor lan? Kahve adam geliyor. Kahve adam. Kahve adamı boyu kocaman. İçeceğim artık. Evet, tadı çok kötü. Ben çıkarım ha. Ay, çekerim. Dökeceğim şimdi bunu, yere dökeceğim. Ay ya, ters çevirdim. Ha bak dökülüyor kahve.
bal kabağı çocuk geldi. Bal kabağı çocuk yiyor.
Ay yere kahve döküldü. Asitli kahve mi lan bunu, bu ne lan? Yere döküldü. Oo, çok güçlü bir şey benziyor. Benim...
Bak kim çağırıyor seni?
Geri döktüm bunu ben.
Berra çağırıyor. E, gidecek mi? Koş.
Aşağı inek mi biz de? Video bitsin aşağı inek mi?
Hadi bakın Berra çağırıyor. Siz de gidin.
Bence gidelim.
Arkadaşınız da var.
Bence gidelim.
O çocuğun adı genel sınıf arkadaşı var.
Mete gel.
Aa, uçuyorum uçuyorum.
Onu biliyorum bölümde olabilir.
Aşağıda düşeceğim.
Gel gel.
Bence gidelim şu an.
Hayır. Aşağıda düştüm.
Şarj hadi git de bak telefonun da şarj olsun. Öyle şarjını bozuluyorsun böyle.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir buçuk on şarj olursa oturacağım ben.
Bay bay.
Gel.